Havuza girerken önceniz belediyeye katkı payı var. Zaten hepsi lav oluyor. Ondan sonra siz kooperatifinizi lav edersiniz, ne mal alır satar paylaşırsınız üyelerinize.
Ya o kuranın sorunu değil ki.
O Yani
Orada
O yani o yüzden tek araç, bakın şimdi siz burada artık tek araca giriyormuş gibi düşünmeyin kendinizi. Biz farklı bir havuz kuruyoruz, bu havuza gireceksiniz.
Ya oraya biz de gireceğiz zaten. Tek araç da oraya girecek.
Tek araçla girecek oraya havuza.
Onun o bir alakası yok orada.
Ha onun o aşamaya geldiğimizde herkes mal varlığıyla mı girecek? Yoksa herkes kendini feshedecek, bağımsız tek tek mi girecek?
Sonraki aşama.
O boyutta.
Şimdi abi sistem
Ama şu anda sadece belediye, bir belediye bütçe komisyonu belirlemiş olduğu katkı payını vererek bu sisteme gidiyor.
Katkı payını verdik. 45 lira. Daha da krediyle, bunu krediyle alacağız.
Evet.
100 lira oraya var. 80 lira 100 liraya.
Tamam.
Şimdi kendi aramızda da söylüyorum.
Peki siz geliriniz ne kadar artacak onu düşünüyorsunuz, hesaplıyorsunuz.
İşte o bir otobüs değişimine gidiyorsunuz. Mesela diyorsunuz ya olmayacak ama yarın 3 sene sonra olacak.
Otobüs değişimi hemen olmayacak.
Zaten bir kanun bu üzerine.
Ama bakın şimdi sizin göremediğiniz şu.
Yani diyorsunuz ki bu işi bırakın diyorsunuz.
Hayır, bakın şimdi ben size şunu diyorum. Siz ya matematikten anlamıyorsunuz ya biz anlatamıyoruz. Şimdi bir saniye.
Hakan Bey, matematik değil, matematiği biz biliyoruz biz.
Yani lütfen bir saniye bir şey anlatıyorum.
Matematiği biz biliyoruz, biz yaşıyoruz.
Bakın ben anlatayım bir dakika.
Lütfen.
Şimdi Edirne'de 234 tane aktif minibüs var şu an. Tamam mı? Şu an taşınan yolcu sayısı da günde 100 bin civarı. Tamam mı? Bunun cirosu 100 milyar. Adam başına düşen para 450 TL civarı. 450 TL. Tamam mı? Ya siz de Karaağaç'ta belki günde 20 liraya çalışıyorsunuz. Ben ne diyeyim kardeşim ya şimdi burada biz şu anda para verip yaptırdığımız raporun sonuçlarına göre konuşuyorum ben.
Tamam, tamam, anlıyorum.
Ve o raporlar hepimize dağıldı. İtiraz ettiğiniz bir nokta varsa itiraz edin dedik, ona da itiraz etmediniz. Eğer sayıda bir sıkıntı varsa itiraz edin dedik.
Şimdi şöyle yapalım.
Şimdi bir dakika Serkan Bey. Şimdi 450 lira. Evet şu anda tek aracın belli hatları o kadar kazanıyor günde. Şimdi bu bakın aylık ortalama geliriniz, brüt geliriniz, aylık brüt geliriniz 450'den de vazgeçtik. 300 lira olsun, 10.000 TL. Sizin yakacağınız günlük mazot 100 lira 110 liraya geçmez. Bunu biz biliyoruz, hepsini biliyoruz. Şoför de koy 160 lira günlük masrafınız. Günlük sizin masrafınız 150 lira civarı. 300 lira civarı, 150 lira para kazanacaksınız. Ayda yapar ortalama 5 milyar para. Nasıl siz kredi ödeyemiyorsunuz? Siz bir kere bir senede belediye katkı payını ödüyorsunuz zaten. Bir sene 9 ayda ödersiniz siz o parayı. Ama size şimdi siz diyorsunuz ki ben hiçbir şey vermeyeyim, onu yapmayayım, bunu yapmayayım. Gelirim de artsın. Bu taraf diyor ki benim kazancım sabit kalsın, diğerleri benim seviyeme ulaşmasın. Yani Serkan, Serhat Birliği'nin gelirine bir azalma olmuyor. Öbürleri ona dengelenecek diye onu da kabul etmiyorlar. Yok biz ayrıyız. Kardeşim nasıl yapacağız o zaman biz?
Şimdi başkanım projeyi dinleyelim.
Bu iş böyle.
Arkadaşlar projelerini zaten yapmışlar. Bu konuda söz almak isteyen arkadaş varsa, ekleyecek çıkaracak bir şey varsa çıkarsın. Daha sonra zaten bu konu belediye meclisinden geçecek. Ulaşımla alakalı, kaynaşmayla alakalı belirli bir noktada eğer bize söz düşerse biz de gerek sözünü söyleriz. Ama biz bu projeyle alakalı konu ayrı.
Elbette ki herkes söylüyor.
Sizin işletim, birleşim, kaynaşma falan o sistemin o boyutu ayrı. Biz zaten bu konuda idari anlamda belirli bir yol aldık, belirli bir noktaya kadar da geldik. Buradan sonraki süreçte yine hukuki anlamda mücadelemize devam ederiz.
Evet.
Zaten belediye meclisinde konu bu şu anki ulaşımla alakalı yapmış olduğumuz konu belediye meclisine geldiğinde orada biz de gerek sözlü gerek yazılı biz de bir şeyler söyleyeceğiz. Takdir eder devam edersiniz, takdir eder devam edersiniz. Biz arkadaşlar dinleyelim. Varsa ekleyecek bir madde olan da eklesin. Daha sonra da bunun artık hayata geçireceksiniz.
Hayır buna
En kısa zamanda geçirin. Geçirmeyeceksiniz de bu konu zaten bizi üzdü, yıprattı yeterince. Bir de artık toplantı tekrar düzenlemenin de bir anlamı yok.
şimdi
Bir de bir şey daha söyleyeyim. Biraz önce söylediğiniz minibüsçülerin görüşüyle oluruyla biz rapora, sisteme, yapılanlara sonunda gerek yazılı gerek sözlü nasıl arzu ederseniz cevabımızı vereceğiz. Ama şu ana kadarki talebimiz bu konunun yapılanın çalışmanın yanlış olduğu yönünde. Önce sistemi iptal etmeniz gerekir. Edirne İdare Mahkemesi kararlarını etkisiz kılmak için şu an rapor hazırlatıyorsunuz. Önce sistemi iptal etmeniz gerekir. Eğer daha sonra yapılacak bir şey varsa,
sen nereden kanaat getiriyorsun raporu, mahkeme kararını etkisiz hale getir.
bu benim şahsi görüşüm. Siz daha sonra bunu hukuki boyuta tekrar tartışacağız, yaşayacağız.
Tartışın.
Eğer ki yapılacak bir şey varsa, söylenecek bir şey varsa arkadaşlar söylesin.
Şimdi arkadaşlar bak Serkan, tamam.
Yani o boyutu farklı boyuta taşımanın bir anlamı yok.
Şimdi bak olay şu. Herkesin hukuki hakkı var. Saygı duyuyoruz. Gidersiniz. Bir şey varsa yanlış bir şey. O orada görüşülür. Ama onun dışında burada bizim zaten biz bu işe başladığımızda iki temel noktaya başladık. Bir tanesi elektronik bilet, bir tanesi havuz.
Ona geçtik. Pazartesi açılışımız var.
Onun dışında, bakın, onun dışında bir zaten şeyimiz yok.
Bekleriz müdür bey size.
İki temel noktada biz Bekir Beylerin hiçbir çalışmasına bu iki nokta dışında müdahale etmedik. Ama bizim iki temel şartımız var. Bir havuz oluşması, bir elektronik bilet. Onun dışında zaten bizim burada bir şeyimiz yok. Ama onun dışında hatlarla ilgili olarak burada tartışıyoruz ama sizler diyorsanız ki bu hatlar bize hikaye kardeşim, biz zaten hiç birleşmekten yana değiliz. O zaman biz burada havanda su dövüyoruz.
Ya hatlar olur. Hatlarda arabalar çalışır ama siz kooperatifleri neden birleştirmekten yanasınız yani? Bu işin denetimini, yönetimini verirsiniz odaya. Oda belirli bir şekilde bir çizelge çizer, herkes o çizelgeye uyar. Niye benim mesela ben şimdi 70 yılında
Tamam, havuzu kurarız, o da oraya onun yönetimine gelir.
tamam 70
Sizin kendi ortak talebiniz. Biz diyoruz ki havuzu kuralım da belediye mi yönetsin diyor.
yılında kurulmuş bir serhat birlik bu. Ben şimdi siz belediye bugün bu şekilde böyle istiyor diye 5 yıl sonra, 4 yıl sonra, 3 yıl sonra ne olacağı belli değil. Kimin seçeceği, kimin geleceği belli değil. 70 yılında bir kooperatifin ismini Edirne'ye mal olmuş bir kooperatifin ismini artık silemem ben yani.
Hiç silmeyin abi. Devam edin. O zaman hatlarınızla ona göre çalışırsınız.
Devam edelim. Çalışırız. Elimizin erdiği, gücümüzün yettiği kadar.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Yüzlerce yıllık şirketler isimlerini bırakıp birleşiyorlar. Eğer menfaatler birleşmekten yanaysa siz de kooperatifinizi birleştirirsiniz yani.
Biz arkadaşlarımıza sunarız. Eğer kabul ediyorsalar bu şekilde bir çalışma yaparız.
Yani
Ama kabul etmiyorsalar biz zaten mücadeleden yanayız yani. Benim şahsi fikrim yani.
neyse yani o mücadele Hakkını söylüyor.
Şimdi Bekir Bey, hatları tamamlayalım. Bitti herhalde değil mi?
Hakları tamamlandı.
Bittik mi? Evet, genel şeyler üzerinde bilgiyi verin. Ona göre biz yolumuz. Biz zaten şöyle, bugünkü şeyimiz şu. Burada müdahale, yani eğer arkadaşlardan sadece hafta sonu için müsaade edeceğiz. Eğer eklemek istediğiniz bir şey var yok. Bugünkü son görüşmeden sonra biz pazartesi günü bunu Bekir Bey'e rapor olarak sunacaksınız, meclise göndereceğiz. Toplu ulaşım kısmını.
Hakan Bey, bir de bizim Karaağaç problemli bir yer. Bizim köprülerimiz yıkılıyor, su basıyor bizi. Tut ki biz ertesi gün bu havuza girdik.
Tamam.
Ben arabalarımı bu tarafta bıraktım.
Tamam.
Sabah zaten herkes iş yerine gidiyor. Orada araba kalmadı. Su bastı. Nasıl müdahale edeceğiz? Yani ilk yolcuyu nasıl taşıyacağız yani?
Neye nasıl müdahale edeceğiz? Ya bakın şimdi siz hala algılamakta güçlük çekiyorsunuz. Diyoruz ki siz artık 10 tane Karaağaç minibüsü değilsiniz. Öyle sistem kurulduğu zaman 234 tane aynı havuzun içinde otobüs. Senin otobüslerine sen o gün Karaağaç'tan gelip çalıştıramadıysan o zaman 3 saat geç geliyorsan kooperatif yönetimi oraya o gün orada olmamasına rağmen işte istirahatte varsa araç veya boşta araç varsa onlar oraya 3 saatle yönlendirir.
Gitme şansı yok.
Gitme şansı yoksa çalışmazsınız o gün veya diğer hatlarda çalışırsınız.
Yani bizim köprü başına kadar getirdiğimiz oluyor mesela tatil zamanında.
Tamam.
Oradan yayan gidiyorlar.
Şimdi bakın sistem de şu olacak zaten. Hiçbir kimse artık kendine çalışmayacak. Tamamen her şey bir havuzda toplanacak. Sen yani 5 yolcu taşıdın. İstersen boş git gel. O akşam yine sen çalıştığın sürece o havuzda toplanan paradan hissene düşeni alacaksın.
Bu parayı kim dağıtacak? Biz dağıtacağız.
Hayır, biz dağıtmayacağız. Yeni sistemin kurucu yönetimi dağıtacak. Bizde ne alakası var? Hiç kimsenin eline para değmeyecek. O gün ne kadar para toplandı? Ciro atıyorum işte 100 bin lira. Bu kimlere kaç tane herkesin hesap numarası olacak. Aynı gün o paralar oraya aktarılacak. O sistemden. Zaten şu anda elektronik bilette de o yapılıyor.
Ya sistem başladığı gibi
Hiç kimse birbiriyle rekabet etmeyecek. Ben bir onu şurada sollayayım da gideyim öndeki yolcuyu bir tane alma sana faydası yok. Sen onu alsan da zaten o parayı alacaksın. Almazsan da alacaksın. Herkes birbirine çalışmış olacak burada yani.
şimdi Hakan Bey o sistem başladığı gibi hemen havuza geçemiyor. Yani o süreç onun bir zaman olur. Tam havuza geçemiyor. İlk başladığında herkes kendi hesabını alacak parası.
Ya bakın havuza geçmek. Şimdi bizim planımız şu. Biz bunu Mayıs meclisinden geçireceğiz, ilan edeceğiz. Ondan sonra Temmuz ayında öğrencilerin olmadığı dönemde, sakin olduğu dönemde bu sistemi hayata yavaş yavaş geçireceğiz.
Nasıl? Yani tabii ki yavaş yavaş sistem.
Havuza başlamak yani niye o kadar uzun sürsün ki?
Havuz derken para havuzu. Yani para havuzu diyor. Yani para havuzu.
Neden?
Dediniz mi?
Ya ona bir süreç koysun. Dersin ki 2011'in Temmuz'una kadar hem para hem insanlar biletle binecek.
Yani bir süreç var. Onu
O zamana kadar da işte havuzda toplanan para o belki orada nasıl bir dağıtım olur? Onu artık araçlardaki okutma herhalde her aracın hangi şey oluyor değil mi Bekir Bey?
yok zaten. Yok zaten kendi hesabına geçiyor zaten.
Hangi araçta ne kadar kontür yüklendi?
Tabii hangi aracı ne kadar
O ona göre havuzda o gün ne kadar taşımışsa O yüklediği şey kadar parasını alır. Ondan sonraki süreçte demiş ki 2011 Temmuz'dan sonra artık kesinlikle para alınmayacak araçlarda, her şey bilet üzerinden yürüyecek. Halk da buna şey olur. Siz o gün ne yaparsınız? Sizin aracınıza diyelim ki bindi 100 kişi. Bu 100 kişinin 50'si nakit ödedi, 50'si de kartla ödedi. Sen o sistemden 50 tane kartla ödenenin parasını alacaksın. 50 tanesininkini alacaksın. Tam herkes geçene kadar. Ama herkes geçtikten sonra kimse taşıdığı kadar değil, o gün toplanan para eşit şekilde dağılacak herkese. Zaten.